Herkese selam. Bugün Google Ads reklam stratejisinden bahsedeceğim. Bu reklam stratejisiyle artık Google'da bir reklam diliniz olacak ve kitlenizle çok güzel iletişim halinde olabileceksiniz. Daha önce Facebook, Instagram reklam stratejisi paylaşmıştım ve oldukça beğenilmişti. Zaten Facebook reklamlarıyla Google reklamlarını bir arada yürütmedikten sonra pek sağlıklı başarı elde edilemeyebiliyor. Tabii ki de Facebook, Instagram'da hedef kitlemiz olması gerekir. Hemen başlayalım. Bu reklam stratejisinde neleri konuşacağız? Kısa tanımlamalardan bahsedeceğim. Bu kısa tanımlamalar neyi ifade ediyor? Özel segmentlerden bahsedeceğim. Kampanya türlerinden bahsedeceğim. E-ticarette satış yapan siteler için önerilerimden bahsedeceğim ve kullanacağımız görseller, videolar nasıl olmalı bundan bahsedeceğim. Aynı şekilde hizmet veren siteler için konuşuyor olacağız. Şimdi öncelikle kısa tanımlamalardan bahsedelim. A, B, C, D, E olarak kısa tanımlamaları kodlandırdım. A tanımlaması pazardaki hedef kitleler artı verilerimiz oluyor. Verilerimiz nedir? Web sitesini ziyaret eden kullanıcılar, uygulama kullanıcıları, YouTube kullanıcıları, müşteri listesi, yani Google'a yükleyeceğimiz Excel'le veya farklı programlarla yükleyeceğimiz bir müşteri listesi, Google Analytics'teki verilerimiz ve özel kombinasyon. Özel kombinasyonda bunlardan bir veya birkaçını birlikte kullanabileceğiniz bir özel segment türüdür. Devam edelim. Verilerimizi nasıl oluşturacağız? Araçlar, paylaşılan kitaplık altında kitle yöneticisine geliyorum. Verilerinize göre özel segmentler başlığında artıya tıklıyorum ve bunlardan herhangi birini seçip devam edebilirim. Pazardaki hedef kitle. Şimdi bunu da gösterelim. Bu sefer hedef kitlelere geldim. Artıya tıkladım. Hedef kitlemin adını veriyorum. Verilerimizi buradan seçiyoruz. Bakın burada veri dedik çünkü. Ve ilgi alanları bölümünde pazardaki hedef kitleleri seçiyorum. Örnek veriyorum, biz giyim satalım. Giyimle ilgilenen pazardaki hedef kitleleri seçiyorum. Bu doğrudan hedef kitle olur. Bir de dolaylı hedef kitle olur. Dolaylı hedef kitle de şöyle olacak arkadaşlar. Mesela biz spor giyim ürünleri satıyoruz. Buraya sporcu yazarsak, bakın sporcuyla alakalı bir şey bulalım hemen. Kış spor meraklıları mesela, bisiklet meraklıları, işte yani sporla alakalı bir ürün sattığımızı, yüzme meraklıları, sporla alakalı bir ürün sattığımızı düşünelim. Bu şekilde dolaylı hedef kitle de oluşturabiliriz. Yani birden fazla hedef kitleler oluşturalım. Her birini tek bir hedef kitle içinde barındırmayalım. Çünkü hepsini deneyeceğiz. Test edeceğiz. Yani her hedef kitlemizi test etmemiz gerekiyor. Sonuçlarına bakmamız gerekiyor. Analiz etmezsek sağlıklı bir ilerleme yapamayız.
B hedef kitlesinde özel segment artı verilerimiz. Özel segmentte ilgi alanları. Hemen geliyorum. Özel segmenti istersem kitle içinden oluşturabilirim. İstersem de özel segmentler bölümüne gelip artıya basarım. İlgi alanlarını buradan seçiyorum. Yine giyim sattığımızı düşünelim. Giyim dedik, işte tight dedik, tişört dedik. İstersen bunları tek bir başlık altında toplayabilirim. Her kategoriye ayrı ayrı reklam çıkacaksam, mesela tight'a ayrı, tişörte ayrı çıkacaksam, tişörtle ilgili ayrı yazarım. Mesela tight'ları silelim. Tişört fiyatları derim. İşte siyah tişörtler derim. İşte kadına ayrı, erkeğe ayrıysa kadın tişörtleri derim. Artı erkek tişörtleri derim. Yani kadın tişörtleri bu reklamda kullanırım. Bu özel segmentte kullanırım. Başka bir özel segmentte erkek tişörtleri kullanırım. Bunları tabii çeşitlendirmek gerekir. Kadın tişörtü yazıp bırakamayız yani. Devam ediyorum. İlgi alanları dedik. Şimdi arama terimlerinden bahsedelim. Yine özel segmente geliyorum. Bu sefer arama terimleri. Yine aynı şekilde arama terimlerini çeşitlendirebilirsiniz. Sonraki tanımlamaya gelelim. Burada özel segmentimiz rakip siteler ve verilerimiz. Buraya da geliyorum. Belirli web site türlerine göz atan kullanıcıları seçiyorum. Ve buna rakip sitemi, bir tane rakip site belirtiyorum. Rakipsite.com neydi? Tişört satıyoruz. Tişört dedik. Burayı tabii biz kafamıza göre yazmıyoruz bunu. Hani tişört satıyorsak rakipsite.com/tişört demiyoruz. Rakip sitemizin tişört kategorisinin linkini alıyoruz ve bu alana yapıştırıyoruz. Sonra farklı bir rakip, bu niye olmadı? Şöyle herhalde Türkçe karakter kullandım. Rakipsite.com/tişört dersem aynı. Başka bir rakip sitemin yine tişörtle ilgili kategorisini alıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bunu yine çoğaltıyorum. En az 10 farklı rakip site buraya ekleyelim. Daha sonra bu segmente isim veriyorum. Rakip site ziyaretçileri diyebilirim. Rakip site ziyaretçileri tişört. Bu şekilde çoğaltabilirim örneklerimi. Her bir segmentime de bir isim veriyorum. Bu isimleri daha sonra reklamlarda kullanırken bu segment neydi, bu ne işe yarıyordu diye düşünmeme gerek yok. Açıklayıcı bir segment ismi vermem gerekiyor. Geliyorum tekrardan reklam stratejime. Reklam stratejimi tanıtmaya devam ediyorum. Kampanyalarım nedir? Arama reklamı, maksimum performans reklamı, görüntülü reklam, alışveriş reklamı, video, talep yaratma ve mağaza ziyaretleri reklamlarım var. Şimdi bu reklamlarımı nasıl kullanacağım? E-ticaret satışı yapan siteler için ayrı önerilerim.
Hizmet veren siteler için ayrı önerilerim olacak. Öncelikle e-ticaret satışı yapan sitelerden başlayalım. Kampanya türümüz reklam içeriğimiz, yani reklam ögesi oluyor. Arama ağı reklamı. Burada site ve marka adı, eğer marka ile site adı aynıysa, örnek veriyorum robocombo.com. Robocombo için biz aynı keyword verir gibi markamızın adını veya sitemizin adını yazıyoruz. İşte Robocombo. Robocombo kelimesine reklam çıkıyoruz. Ben bunu öneriyorum. Keyword ile alakalı burada bir önerim gözükmüyor. Neden gözükmüyor onu hemen açıklayayım. Keyword ile alakalı aslında çok fazla reklam bütçesi olanlar, işte büyük şirketlerseniz, işte Trendyol, Hepsiburada, Mavi, Defacto gibi gibi firmalarsanız keyword reklamları kolayca çıkabilirsiniz. Çünkü reklam bütçeniz yüksek. Ama düşük bütçeliyseniz veya bütçenizi efektif kullanmak istiyorsanız keyword reklamı site adından veya marka adından başka jenerik dediğimiz keyword'e reklam çıkmayın. Çünkü tıklama başı maliyetler yüksek. 100 kişi reklama tıklayacak, bir kişi alacak. O bir kişi diğer tıklamaların maliyetini karşılamayacak arkadaşlar. Ben bu sebeple arama reklamında sadece site adı veya marka adına reklam çıkmayı öneriyorum. Bunu da neden yapıyoruz? Çünkü bizim oluşturduğumuz reklamlardan bir bilinirlik oluşacak. Daha sonra Google'da bizim markamızı aratanlar olacak ve bizim markamız arandığında Google'da biz üst sıralarda olmalıyız ki reklamlardan geliri biz elde edelim. Rakiplerimize veya bizim marka ismimize reklam veren sitelere trafiğimiz kaymasın. Geçiyorum maksimum performans reklamına. Maksimum performans reklamında öge grupları var arkadaşlar. Her öge grubuna, yani öge grubu 1'e A, öge grubu 2'ye B, öge grubu 3'e C, aynı şekilde öge grubu 4'e de D hedef kitlelerini kullanmalıyım. Çünkü her bir öge grubunu daha sonra analiz edeceğim. Hangi öge gruplarım daha başarılı olmuş? Ben o öge grubunu gerekirse ayrı bir reklam oluşturur, ona daha yüksek bütçe veririm. Diğerlerini daha minimal bütçelerle devam ettiririm veya kapatırım. Aslında ilk etapta biz en çok hangi hedef kitlemiz, hangi kreatifimiz başarılı olacak, bunları bir öğrenmemiz gerekir. Devam edelim. Peki içeriklerimiz ne olacak? A, B, C, D hedef kitlelerinde aynı görsel veya videoları kullanabiliriz.
Bir içerikte şu olursa daha sağlıklı olur. Hem görsel hem video. E-ticaret satışı yapıyorsak görselimiz ve videomuz direkt ürünü tanıtmalı veya genel bir reklam çıkıyorsak markamızı, mağazamızı tanıtmalı. Ürünü doğrudan tanıtarak bir kreatifle reklamlarımızı oluşturabiliriz. Peki A, B, C, D ögelerinde aynı kreatif ve videoları kullandık. Başka ögelerde de yani A, B, C, D ögelerinden birer tane daha oluşturalım. Bunlara ise farklı görsel ve farklı video kullanalım. Hatta şu şekilde yapabiliriz. Birinde ürün tanıttık. Diğerinde de bir indirim oluştururuz ve bu indirimi örnek veriyorum giyim ürünlerinde, elektronik ürünlerinde, sattığımız herhangi bir kategoride veya ürün gruplarında ekstra bir indirim yaptık. Bu indirimi hemen bir bannerla veya bir videoyla içerik hazırladık. Hemen buna da ayrı bir reklam oluşturalım. Çünkü ürün tanıtma için kullanılan bir reklamla fiyat odaklı gittiğimiz bir reklam aynı tıklamayı almayacak. İnsanlar fiyat odaklı reklamlara daha çok ilgi gösteriyor. O yüzden sizin bir genel ürünlerinizi tanıttığınız reklam kreatifiniz olsun. A, B, C, D gruplarını aynı kreatif ve videoyla duyurun. Artı olarak yine aynı hedef kitlelere teklifler sunun. İndiriminizi gösterin. Böylece daha sağlıklı bir ilerleyiş oluşturabilirsiniz. Geçiyorum görüntülü reklama. Görüntülü reklamda ise bakın dedim ki E, yani site ziyaretçileri. Ben eğer ki sadece remarketing yapmak istiyorsam, bu arada maksimum performans reklamında biz zaten özel segment oluşturup site ziyaretçilerini verdik ya ya da veriyoruz ya, bunlardan herhangi birini de dahil ediyoruz ya. Burada aslında bizim web sitemizi ziyaret eden kullanıcılara da reklam çıkılıyor. Ama ben remarketing hedef kitlem ayrı olacak derseniz o zaman görüntülü reklam kullanıp sadece site ziyaretçilerini veya işte buradaki özel segmentlerden birini kullanarak remarketing yapabilirsiniz. Yine burada da remarketing için kullanacağınız kreatifler zaten sitenize kullanıcılar artık gelmiş. Onlara remarketing yapacaksınız. Bu sebeple artık onlara bir teklif verin. Mesela alışveriş yapanlara ayrı kreatif gösterirsiniz. Alışveriş yapmamış belli bir kategoriye inmiş kullanıcıları, ziyaret etmiş kullanıcıları ayrı bir kreatifle hedeflersiniz. Mesela alışveriş yapmış kullanıcılara şöyle bir kreatif oluşturduğunuzu düşünelim. İkinci alışverişinize özel yüzde işte atıyorum %10 indirim. Bunu alışveriş yapmış kullanıcılara gösterirsiniz. Nasıl gösteriyorsunuz? Hemen geliyorum. Verilerinize göre segmentler dedim. Web sitesi ziyaret eden kullanıcılar. Bunun da adını alışveriş yapan kullanıcılar dedim. Alışveriş yapan Kullanıcılar. Web sayfaların ziyaretçileri, işte son 30 günde veya son 60 günde, son 90 günde alışveriş yapan kullanıcılara gösterebilirim. İşlemi ayrıntılandır diyorum. Sayfamın URL'i içerir dedim. Buraya da alışveriş yaptıktan sonra kullanıcıların karşısına çıkan teşekkürler sayfasının linkini, hani siparişiniz tamamlandı, alışverişiniz için teşekkürler gibi bir sayfa çıkıyor ya alışveriş yaptıktan sonra. O sayfanın linkini alırım, linkinin uzantısını alırım, buraya yapıştırırım. Veya bunu eşittir derim, direkt o linki alırım. O link değişken değilse eğer eşittir deyip linki yapıştırabiliriz. Ama değişkense içerisinde geçen işte teşekkürler geçiyordur, başarılı geçiyordur veya bunların İngilizceleri geçiyordur. Onu alıp işte teşekkürler deyip bırakabilirim. Segment oluştur dediğim zaman bu segment oluşmuş olacak. Hemen dönüyorum buraya. Bu şekilde alışveriş yapanlara özel bir kategoriye inenlere ayrı kreatifler oluşturup onları ayrı hedefleyebilirim. Bu tabi aynı şekilde maksimum performans için de geçerli. Alışveriş yapanlara ayrı bir veri verebilirim. Alışveriş yapmayanlara ayrı veri olarak Google'a sunabilirim. Google bu verileri daha sonra birleştirip benzer kitlelere ulaşmaya çalışıyor. Geldim alışverişe. Alışveriş çok kritik bir nokta arkadaşlar. Merchant Center'a tabi öncelikle üye olmalısınız ve feedlerinizi yüklemelisiniz. Hem bütçeniz az ise hem de bütçeniz çok ise kesinlikle alışveriş reklamları kullanın. Bütçeniz az ise gerekirse şunlardan hiçbirini kullanmayın. Alışveriş reklamı kullanın. Tabi şu an hala e-ticaret satışı yapanlar için konuşuyoruz. Hizmet verenlere ayrıca geçeceğiz. Bu arada alışveriş neresi oluyor? Hemen gelelim Google'a. Bizim sitemiz Robocombo diyelim. Robocombo'yu yazdık. Alışverişe tıkladık. Burada çıkan bölüme alışveriş reklamları diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın Merchant Center'ı buraya yüklediğimiz için de Robocombo feed'inden çektiği bir şey var. Bakın mesela şunu Combo Bionic Robotik El diyelim. Şuraya Combo Bionic Robotik El. Şimdi burada Robocombo çıkması lazım. Bakın hemen en üstte bile çıktı. Aynı bu şekilde sizin satacağınız ürünler alışveriş bölümünde çıkacak.
Önce burada çıkmalı ki reklama da çıkabilsin. Çünkü siz Merchant Center'a üye olup feed'inizi yüklediğinizde bu bölüme gelecektir. Hemen devam ediyorum. Alışveriş reklamı bu kadar aslında kısa ve net anlatılır ve etkisi büyüktür. Öyle söyleyeyim. Bütçeniz yoksa kesinlikle ilk olarak alışveriş reklamına başlayın. Bütçeniz zaten çoksa bile alışveriş reklamına devam edeceksiniz. Çünkü bütçenizi efektif kullanmanız gerekir. Video bölümüne geldik. Videoda da yine A, B, C, D hedef kitlelerini kullanabilirsiniz. Her birinde işte video 1'e A, B, C, D için ayrı ayrı hedef kitleler, video 2'ye yine A, B, C, D için ayrı hedef kitleler kullanabilirsiniz. Video reklamı daha çok şu amaçla kullanmalıdır bence. YouTube'da sayfa büyütmek istiyorsunuzdur, kullanabilirsiniz. Veya markanızı daha çok kitlelere, işte YouTube'da, çünkü YouTube'un kendine has bir kitlesi var. Aynı Instagram gibi, Facebook gibi. YouTube'daki kitlelere hitap etmek istiyorsunuzdur. Marka bilinirliğinizi arttırmak istiyorsunuzdur. Video reklamları kullanabilirsiniz. Mağaza konum reklamını kesinlikle her ne satıyorsanız satın mutlaka kullanın. Çünkü o ürünlere yakınınızda ihtiyacı olan zaten bir kitle var. Bu kitleye neden ben gözükmeyeyim? O yüzden konum reklamı mutlaka çıkın. Hatta konuma ayrı bir önem verin. Bu önem ne olacak? İşte mağazanıza bir ziyaretçi geldi. Hemen ona ürünlerimizi size gösterdiğimiz ilgiyi bir değerlendirir misiniz? Google'da bizi puanlar mısınız derseniz 10 kullanıcıdan rahat 3-4'ü sizi değerlendirecektir. Ve özellikle bu değerlendirmelerin içinde sattığınız ürünle alakalı anahtar kelimeler geçerse Google'da web sitenizin otoritesi artar. Ve haritalar bölümünde sizin ürününüzle alakalı arama yapıldığında mağazanızın yukarılarda çıkma olasılığı yüksek olur. Belli bir süre sonra mağaza reklamına ihtiyaç bile duymayacak hale gelirsiniz. Çünkü ne kadar çok yorum, içerisinde anahtar kelime geçen yorum, o kadar konum bölümünde yukarılarda olma şansını arttırır. Geçiyorum hizmet veren sitelere. Hizmet veren siteler arama ağında hangi keywordleri kullanmalı? 1. Kesinlikle site ve marka adını ayrı bir reklamda keyword olarak hedefleyelim. 2. Sektör anahtar kelimesi. Şu aklınıza gelebilir. Ya e-ticaret satışı yapan siteler arama ağını kullanmadı. Biz niye sektörle ilgili anahtar kelimeleri kullanıyoruz? Hani orada tıklama başına maliyetler yüksekti de burada düşük mü ki kullanıyoruz? Hayır arkadaşlar. Burada hizmet sektöründe kazancımız bir ürüne göre daha farklı olabiliyor. Sektörle ilgili anahtar kelimeleri kullanalım. Tabi burada yine anahtar kelimeleri kullanırken bize getirisini mutlaka ölçelim.
Yine buradaki anahtar kelimelere 100 kişi tıklıyor. Bunlardan bir tanesi bile bana telefon etmiyorsa o anahtar kelimelerle artık ilerlemeyelim. Başka anahtar kelimeler ya da başka stratejiler üretelim. Geliyorum maksimum performans reklamına. Hizmetiniz her ne olursa olsun hizmetinizle alakalı pazardaki hedef kitleleri mutlaka kullanın. Pazarda hedef kitle yoksa verilerinizi kullanın. Çünkü Google performans reklamında bu verileri alıyor ve bu verilere göre kullanıcıların, yani benzer kullanıcıların karşısına çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Yine burada da A, B, C, D verilerini, hedef kitlelerini kullanabilirsiniz. Varsa pazardaki hedef kitlelerini de mutlaka seçin. Görüntülü reklama geliyorum. Görüntülü reklamda ise yine sitenizi ziyaret eden kullanıcılar artık sitenizi kullanmış. Görüntülü reklamda da sadece remarketing yapmak istiyorsunuz. Bu sebeple kullanabilirsiniz. Onlara yeni bir teklif verebilirsiniz. Çünkü artık sitenizi ziyaret etmiş. Ama hizmet veriyorsunuz. Hizmette nedir önemli olan? Telefon araması, form doldurması gibi. Şimdi form doldurulduktan sonra yine bir teşekkürler sayfası çıkar. Burada da form dolduranları ayrıştırabilirsiniz. Zaten onlara artık ben hizmet verdim. Bu kişilere artı hizmet veremeyebilirim dediğiniz noktada form dolduranları hariç tutarsınız veya aradıklarınızı hariç tutarsınız. Geri kalan web sitenizin ilgili sayfasını ziyaret eden kullanıcılara remarketing yapabilirsiniz. Ama müşteriye form doldurmuş, bir ay sonra, 2 ay sonra tekrar hizmet verme ihtiyacı doğabiliyor. Öyle bir sektör hizmeti veriyorsunuzdur. O zaman hizmet verdiğiniz kişilere de ayrı bir teklif verin. Yeni bir reklam oluşturun. Video reklamında ise geçin gerekirse kamera karşısına, hizmetinizi mutlaka detaylı olarak aktarın. Hatta başarı videoları da çekin. Mağaza ziyareti hizmet verenler için ürün satanlara göre çok daha elzem arkadaşlar. Çünkü hizmet veriyorsanız mağaza ziyaretçileri çok daha önem arz ediyor. Mesela bir kafe olduğunuzu düşünün. 7/24 birileri ziyaret ediyor. Bunlara yorum yaptırmak, içerisinde örnek veriyorum romantik yemek için bu mekan çok iyi. Bu sefer Google haritalarda birisi romantik yemek mekanları diye arattığında direkt en üstlerde çıkabilirsiniz. Ama tabii öyle bir tane romantik yemekle ilgili yorum almak bizi hemen en üste çıkarmaz. Verdiğiniz hizmetle alakalı anahtar kelimeleri belirleyin. Gerekirse gelen kullanıcılara bu kelimeler geçen yorumla bizi değerlendirir misiniz? Bakın iyi puan kötü puan verin demiyoruz. Mağaza reklamı kesinlikle çıkıyoruz. Arkadaşlar bu video için sanıyorum ki 15-20 dakika gibi bir anlatım gerçekleştirdim. Tabii ara ara suyumu da içtim. Tabii anlatırken yorulabiliyorsun. Sizden kesinlikle yani çok net bir şekilde mağazamı takip etmenizi istiyorum. Instagram kanalım var. Instagram'ı takip etmenizi istiyorum.
Beni bu şekilde ödüllendirirseniz çok memnun olurum. Bakın ne yaptım? Aynı mağaza ziyaretine gelen müşteriye isteyeceğim gibi bir harekete geçirici istekte bulundum. Sizin belki aklınızda beni takip etmek yoktu. Ama şu an ben aklınıza beni takip etmeyle alakalı bir fikir getirdim. Kısa kesiyorum. Lütfen beni takip edin. Kendinize iyi bakın.